Ben Hamdi Çam. iki bin on üç yılında İstanbul Andırınlar Derneği'nin başkanlığına seçildim ama aklıma tek bir şey geldi. Kahramanmaraşlıları nasıl toplayabilirim diye. iki bin on altı yılına kadar bu hazırlığı yaptık. iki bin on altı yılında İstanbul Beşiktaş'ta Malta Köşkü'nde işte tüm Kahramanmaraş'taki mevcut dernek baş, Kahramanmaraş'ın e, illerimizde olan dernek başkanlarımızı dernek başkanlarımızı e, İstanbul'a davet ederek orada çok güzel bir tanış e, federasyonlar, şimdi de konfederasyonlara niyetleniz. Gerçekten e, çok mutlu olduğum, en mutlu olduğum gündür.
İnşallah.
E, buradan e, Hatay'dan geliyorum. Hatay'a uğradım. Hayrettin Güngör Başkanıma uğrayacağım söyledim. Onun sizlere çok selamı var. E, eski Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımızın hepinize çok selamlarımı iletmeni söyledi.
Aleykümselam.
E, dernekçilik gerçekten biz de İstanbul'da başladık. Biz de Uğur Başkanımıza dedik, al sopayı al bizi yönet dedik. Gerçekten öyle bir başlangıç da yaptık. E, o şekilde e, ilk yedi dernekte, dokuz dernekte e, İstanbul Maraş Fethi kurarak e, yola devam ettik. E, o, bu süreçte de tabii e, Federasyon Başkanımız da öncülüğünde e, organizasyonlar, dernekler zaten kendi alanlarına organizasyonlar. Bizim İstanbul Andırınlar Derneği e, çok eski bir dernek. Maraş Der'den sonra kurulan ikinci bir dernek. E, tek derneğiz ama İstanbul'da da çok eski bir derneğiz. Organizasyonu İstanbulluları e, sahaya çıkardık. Yani salonlara çıkardık. E, bir dernek olarak şey yapıyorum. Onun için gerçekten sizlerin burada huzurunda konuşmak beni hep onurlandı. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok sağ olun. İnşallah federasyonlar, konfederasyonlar devam edecek.